Merhabalar. iki bin yirmi üç yılının herkese e, mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı bir yıl olması dileğiyle başlamak istiyorum. E, tabii iki bin yirmi iki yılında yaşananlar ardından, özellikle yüksek faiz ortamı ardından iki bin yirmi üç yılı içerisinde de gene <clears throat> enflasyon, yüksek enflasyon ve merkez bankalarının buna karşı faiz oranlarında yaptığı artışlar ve e, ekonomik e, durgunluk ve resesyon riskiyle ilgili endişeler özellikle ilk ve ikinci çeyrekte devam edecek gibi görünüyor. E, bu da tabii piyasalar üzerinde etkili olmaya devam edecek ve özellikle A B D piyasaları ve G sekiz ülkeleri içerisinde e, yurt dışında nerelerde e, enflasyon, yüksek enflasyon ve düşük ekonomik büyüme ile stagflasyon riski yüksek seyrediyor. E, A B D tarafında e, F E D faiz oranlarında, e, öngörülen faiz oranlarındaki artış ne e, dönemde, hangi çeyrekte zirve yapacak ve A B D iki yıllık tahvil faiz oranları için iki bin yirmi üç yıl sonu beklentileri ne ve e, yine A B D tarafında önümüzdeki iki sene içerisinde S and P beş yüz endeksinde e, hisse başı kar öngörüleri ne durumda, tahminler ne durumda, bunlara e, bakmaya çalışacağız. E, öncelikle tabii G sekiz ülkeleri içerisinde acaba stagflasyon riski hangi ülkede daha fazla diye baktığımızda Almanya mı, İngiltere mi, Fransa mı? Bu sorunun cevabını arayalım. E, bunun için de e, tabii ki e, tahminler içerisinde tüketici enflasyonu tarafında bu ülkeler için hangi enflasyon oranları tahmin edilmiş, e, onlara bakmamız gerekiyor. Burada Almanya'da iki bin yirmi üç senesi için yıl sonunda öngörülen enflasyon beklentisi yıllık bazda yüzde altı buçuk, İngiltere tarafında yüzde yedi nokta iki, Fransa'da beş nokta bir. Yani en çok İngiltere'de enflasyonun iki bin yirmi üç yıl sonunda yüzde yedi nokta iki ile daha yüksek bir seviyede oluşması bekleniyor. Peki ekonomik büyüme tarafında ne öngörülüyor bu ülkeler için? Reel ekonomik büyüme tarafında yıllık bazdaki tahminlere bakarsak Fransa ekonomisinin iki bin yirmi üç yılı sonunda yüzde sıfır nokta ikilik bir büyüme ile kapanış yapacağı tahmin ediliyor. Almanya eksi sıfır nokta altı daralacağı tahmin ediliyor. İngiltere ekonomisinin ise iki bin yirmi üç yılı sonunda yüzde bir civarında bir daralma ile seneyi kapatacağı tahmin ediliyor. Bu iki veriyi bir araya koyduğumuzda iki bin yirmi üç yılı içerisinde yüksek enflasyon ve düşük büyüme ortamı içerisinde stagflasyon riskinin en fazla olduğu ülke İngiltere olarak görünüyor. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı İngiltere.
E, ardından e, F E D e, özellikle e, diğer merkez bankaları için de öncü, zaten A B D ekonomisi diğerlerine kıyasla daha güçlü bir pozisyonda duruyor ve enflasyon tarafında her ne kadar son dönemde ılımlı bir geri çekilme olsa da halen beklentilerin tam olarak kırıldığını söyleyemeyiz. İstihdam piyasası güçlü ve e, ekonomik verilerde zayıflama ardından Fed'in belki politikası değişebilir ama şu anda mevcut koşullarda piyasa fiyatlamasında F E D öngörülen faiz oranında zirvenin ne zaman olacağı konusuna baktığımız zaman yine burada piyasa fiyatlamalarında görüyoruz ki, tahminlerde görüyoruz ki burada Fed'in faizinin öngörülen faiz oranının zirve yapacağı dönem olarak yılın ikinci çeyreği, beşinci ve altıncı ayları yani Mayıs ve Haziran ayları tahmin ediliyor. Burada da sorumuzun cevabı ikinci çeyrek olarak ortaya çıkıyor. Peki A B D iki yıllık tahvil faiz oranı şu anki seviyelerindeki dört kırk seviyelerinde işlem görüyor. iki bin yirmi üç yılı sonunda ne olacak diye baktığımız zaman kırk beş baz puan bir gerileme mi olacak, elli beş baz puan bir gerileme mi olacak, altmış beş baz puan bir gerileme mi olacak? Sorumuzun cevabı gene ekonomik tahvillerde A B D tarafında iki yıllıklarda öngörülen medyan beklentilere baktığımız zaman burada faiz oranının iki bin yirmi üç yıl sonunda üç nokta seksen üç nokta doksan civarında oluşması bekleniyor. Bloomberg verilerine göre alınan ağırlıklı ortalamalarda üç nokta seksen bir yıl sonu beklentisi, öngörülen yine forward yield veri eğrisine bakarak alınan beklentilerde üç nokta doksan bir bir oran çıkıyor. Bu da bize sorumuzun cevabını veriyor ki A B D iki yıllık tahvil faizlerinde iki bin yirmi üç sonunda altmış beş baz puanlık bir düşüş olabileceği ve oranların üç nokta seksen üç nokta doksan aralığına gerileyebileceği tahmin ediliyor. Buradan yine A B D tarafında endekslerde öncü olan S and P beş yüz endeksi ile ilgili son önümüzdeki iki yıl içerisinde hisse başı karlarla ilgili beklentiler nerelerde oluşmuş diye bakarsak yüzde üç, yüzde on üç ve yüzde yirmi üç şıkları içerisinde gene burada büyüme tarafında önümüzdeki iki senede yani yirmi dört aylık dönemde hisse başı kazançlar için öngörülen seviyenin on üç nokta altı olduğunu görüyoruz. Burada cevabımız B şıkkı, yüzde on üç S and P beş yüz endeksinde hisse başı karlarda bir artış bekleniyor. Evet, piyasalarda katılımcıların, ekonomistlerin ve e, diyelim e, özel kuruluşların yaptığı tahminleriyle oluşturduğumuz bu e, anket içerisine çıkan rakamlara bakılırsa Avrupa ekonomisi içerisinde Avrupa bölgesi içerisinde G sekiz ülkeleri içerisinde en fazla stagflasyon riski olan ülke İngiltere. F E D öngörülen faiz oranları Mayıs-Haziran aylarında, yani ikinci çeyrekte zirve yapabilir. iki yıllık tahvil faiz oranları iki bin yirmi üç sonunda altmış beş baz puan veya üzerinde gerileyebilir ve önümüzdeki yirmi dört ay içerisinde hisse başı karlılıklarda artış beklentisi yüzde on üç olarak karşımıza çıkıyor. Yine iki bin yirmi üç yılı ile ilgili ürün bazında beklentilerimizi önümüzdeki videolarda da sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.